Merhaba sevgili gençler. Evet, yirminci sayfada sizlerle beraberiz. yirminci sayfada ne var? Ne diyor? yirminin cevapları Song time. Evet, müzik zamanı, müzik vakti. Hadi bakalım müzikte ne yapacağız bakalım arkadaşlar. Şurayı okuyup boşlukları doldurunuz diyor. Tüm boşlukları doldurunuz diyor. Müzikle ilgili kavramlar var burada arkadaşlar. Evet, şöyle kırmızı ile yazdıklarımız sizin için doldurduklarımızdır. Bunları siz de yapın, boşlukları doldurun arkadaşlar ve hemen yirmi birinci sayfaya beraber geçelim. Hadi bakalım, zaten burada yazacağınız dört beş tane kelime var. Bu beş kelimeyi hızlıca yazın arkadaşlar. Geçelim bir sonraki etkinliğimize, yirmi birinci sayfaya. Evet, burada duruyorum ben. Siz lütfen yapın, bu sayfadaki bütün e, kelimeleri yazın ve yirmi birinci sayfada görüşelim. WhatsApp gruplarında paylaşın ki arkadaşlarınız da ödevlerini hızlıca yapıp sizlere teşekkür etsin. Ayrıca ödevlerinizi öğretmeninizden önce yapın, iyice öğrenin, tekrar edin. Sınıfta yaptığınız zaman, öğretmen sorduğu zaman çok rahatlıkla, aşina olduğunuz için rahatlıkla cevaplarsınız ve sözlü notlarınız yüksek olacaktır. Lütfen öğretmenin ödev vermeden önce bunları yapın, öğrenin, okuyun arkadaşlar. Çok basit, çok az zaten, fazla bir şey yok. Sizin için, sözlüleriniz için çok iyi olur. Biz öğretmenler soruyu sorduğumuzda öğrencinin derse ilgisi var ise, hemen cevap verebiliyorsa, çalıştığını anlıyor isek o öğrenciye karne zamanı düşünmeden yüz veriyoruz. Lütfen siz de önceden bunları yapın. Karne zamanı öğretmeniniz kolaylıkla sizlere yüz versin. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın. yirmi birinci sayfada buluşalım.